Siz ne yapıyorsunuz burada şimdi?
Aynen.
Sen bize mi geldin Yusuf? Arkadaşlar gördünüz mü? Yusuf bize geldi. Ama burada oynayacağız Fatih Selim, bu odada. İçeri götürmeyelim anneciğim. Buraya koy. Bak ne kadar güzel oyuncaklar.
Bana da.
Burada oynayacaklarmış çocuklar. Fatih Selim oyuncak kutusunu getirdi. Yusuf da dişçiyi aldı. Beraber bakalım neler yapacaklarmış. Yusuf, ham- hamur olmadan dişçi oynanabiliyor mu? He?
Evet bak ben havada tutuyorum öyle de oluyor.
Bakayım. He, senin dişçi setin ne oldu teyzeciğim?
Benim dişli setim kayboldu.
Kayboldu mu? Aa, inanmıyorum, Yusuf'un kaybolmuş dişçi seti. Dişçi amca bizde var, bizim dişçi amcamızla o zaman oynayabilirsin.
Fufu bu onu.
Evet, bak burada ne oyuncaklar var. Biz Sky aldık, gördün mü Yusuf sen?
Fufu bu onu. Fufu.
Şimdi
Bu, bu bunun dişlerini yaptım ben. Kapattım ağzını.
evet, kapattık.
Fufu.
Bak burada da Raki var. Fatih Selim Yusuf geldiği için çok mutlu oldu. <laughs> Ne var orada? Ne alacaksınız?
Hadi gidelim.
Ben sizi bakayım takip edeyim, ne yapacaksınız şimdi? Yine oyuncak odasına gidiyorlar. Hep oyuncakları karıştırdılar. Oyuncak çekmecelerinin hepsine bakıyorlar. Ama öyle üstüne düşer, dikkat et, öyle zıplama, tamam mı? Baksana burada bir şeyler var. Biz ne aldık Yusuf, sana göstereyim mi? Bak, bak. Gördün mü harika kanatların?
Zaten zaten ben dün bunu görmüştüm ki.
Gördün mü Pop Wheels? Adını biliyor muydun?
Biliyorum bak.
Ha, Pop Wheels, evet. Çantanın içinden arabalar mı çıktı yani?
Bu de bu de
Aa, arabaların hepsi çantanın içine girmiş ve bakın.
bu, bu de bu benim.
Ha, o ne? Senin araban mı Yusuf?
Aa, bu da benim.
Bakayım. Hayır, o bizim. Senin arabaların evde, onlar bizim teyzeciğim. Senin arabaların...
Hayır, bu sizin, bunlar benim.
Neden senin ama biz onları kendimiz almıştık. Nereden çıktı şimdi? Bunların hepsi bizim oyuncaklarımız ama.
Hayır, ben bebekken burada unutmuşum onu.
Aa, hayır olmaz. Biz yeni aldık. Fişini göstereyim istersen. Olmaz, onlar bizim. Birlikte oynayabilirsiniz ama. Size izin verdim oynamanızı. Bir göster bakayım. Arkadaşlar bu arabalar aslında bizim ama Yusuf diyor ki benim diyor. Ne yapacağız şimdi? Bunlar Fatih Selim'in arabaları.
Aa, bu, bu, bu,
Bak. Evet Fatih Selim, Yusuf'un bizde hani bir tane arabası kalmıştı.
bu, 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 evet.
Heh, o beyaz araba onun. O senin. O bizde kalmış, onu alabilirsin mesela.
Fufu be.
O da Fatih Selim'in.
O onların hepsi Fatih Selim'in. Bunlar da Fatih Selim'in.
Evet, onlar da Fatih Selim'in ama be- beraber oynayabilirsiniz bunları. Tamam mı?
Fufu.
<laughs> Sen çok mu özledin Yusuf'u? Fufu, Fufu diyor sürekli.
Fufu.
Fatih Selim Fufu'yu çok özlemiş.
Fufu bak büyük.
Kocaman tır dedi sana Yusuf, duydun mu? Tır mı?
Fufu bak büyük.
Bir kocaman bir araba.
Kocaman.
Kamyon yani.
Fufu büyük.
Evet o.
Büyük.
<laughs> Çok büyük. Başka? Başka ne var? Fatih Selim. Şimdi Raki'yi mi getiriyorsun yani? <laughs>
Eve mi gitti?
Aa, seni eve çağırıyor. Yani çadıra çağırıyor. Çadıra gitmek ister misin Yusuf? Hadi gidin. Fatih Selim sen gir çadıra, bekle Yusuf'u. Geliyor Yusuf. Bak oyuncaklarını da götürüyor. Ay ne güzel. Çok eğlenceli olmalı. Fatih Selim neden attın Sky'ı yere? Niye onları atıyorsun anneciğim?
Hayır.
Küçükleri istemiyor musun? Aa şunları istemedi. Yere attı Fatih Selim. Atma anneciğim onlar ama oyuncakların çok güzel. Niye atıyorsun onları? Nereden giriliyor buna?
Ben de bunu getiriyorum.
Ne getiriyorsun?
Ya kapı yok.
Kapısı nerede bunun? Kapısını bulun bakalım.
Arkasında.
Çevirin kapısını bulun. Dur bu tarafa doğru çevireceğim. Dur dur dur. Yusuf dur bakayım.
Bu tarafta kapısı.
Bakayım. Kapısını bulduk. Evet kapısı burada çocuklar.
Ne?
Girebilirsiniz işte. Oley.
Ne?
<laughs> Çocuklar içeri girdiler. Saklandılar. C. Aa, aa, bunu da dışarı attılar. <laughs> Kapıyı aç bakayım sizi göreyim. C yapın bakayım bana. Aa, Yusuf bize C yaptı. Fatih Selim de yapsın. C. <laughs> O zaman ben de size yapayım bir tane C. Bir dakika dur dur dur. Kaçın, açın dedim kapıyı. Açın dedim. Açın. C. <laughs> Sizi gördüm, gördüm.
Bu, bu, bu onu.
Oyna onunla Fufu. Evet sen onunla oyna.
Hadi kapat.
Kapattım. Hadi bir daha C yapalım şimdi. Beni kim? <laughs> Beni korkutuyorlar. Beni korkutuyor bu çocuklar. Şimdi bakayım tekrar yaparlarsa saklanayım. Aa! <laughs> İmdat! Gene korktum. <laughs> Çok kork- Fatih Selim beni korkuttun. <laughs> Çadırın içine saklanmışlar. Arkadaşlar Fatih Selim'le Yusuf burada çok güzel oyunlar oynayacaklar. Şimdilik size veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam tamam yeter. Çok korktum.
Fufu.
Hoşçakalın.